Sen hardan bilirdin? Teken, yalnızsa. Sen hardan bilirdin? Didamış, didi. Durmuştum böylece üzü göylere. Tanrımı gönderdi. Özün mü geldi? Bizi hansı sevda Tuş eyledi tuş Diline gelmeyen Sözünden soruş Gayet Bir cedefe Özümden soruş Tanrımı gönderdi Özüm mü geldi? Özüm mü geldi? Haradasa karıştı bəxtimin başı. Geldi 30 yaşta ömrün qar, qışı. Geçiken her bir şey tane karışı. Tanrımı gönderdi. özüm. bizçən sevdalar göz yaşı ahdı ərişkin əvvəli son başı addı biz necə görüşək axı günahdı tanrımı göndərdi özüm mü gəldim özüm mü gəldim Ömrüm yolculuğa bir bəhanədir. Pis hərdan biləy idi. Bu istəy nədir? Səni gözləyirdim. Gözləmək nədir? Tanrımı göndərdi. Özünmü gəldin? Lə Də eşk tərisiəm. ne sevda kulu. Üleğim başka bir hissiyle dolu. Ben nece anladım ciddiyim yolu. Tanrımı gönderdi. Özüm mü geldi? Özüm mü geldi? Bardığım, bu yolun son. Kederi nesidir, sevinci gemdir Ey zalim, ey zalim çektiğim sonuncu gemdir Tanrımı gönderdi, özün mü geldi? Bu sevdaya çetin sığam mən Eşit anam məni Doğduğu gündən Araza değilmiş Kurbanlığam mən Tanrımı gönderdi Özüm mü geldi Tanrımı Gönderdi Özün mü geldin?